Selamun aleyküm. Ben böyle yumurtalarımı kırdım. İçine bir bardaktan fazlaca su koydum, tuz koydum. Şimdi su böreği yapacağım. Ben hamurumu yoğurdum. Böyle pezileyem şimdi. Kameraman olmayınca zor oluyor tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim. Ufak ufak yapacağım. Aygazda yapacağım için ufak ufak yapıyorum. Hamurum çok güzel olmuş. Böyle göz göz olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi. Allah'ım yoksuzluğu gösterme. 2, 4, 6, 8, 9 tane. 9 tane yeterli. Ve la havle ve la kuvvete illa billahi azim. Bismillahirrahmanirrahim. Evvela yaptığımdan başlayayım. Bekletmedim. Geç oluyor. Saat 12 olmuş. Namaz zamanı geliyor. Bekletmedim. Yazarım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yoksuzluğunu gösterme ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Olmazsa sofraya getiririm. Böyle içini hazırladım. Yağım da hazır. Tereyağıyla. İnşallah. Allah yemeği de nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Bugün mübarek kandilimiz. Cümleden herkese kandili mübarek olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurta kattım, tuz kattım, su kattım ben buna.
Normal hamur. Aygazda haşlayacağım. Burada döşeyeceğim. Mutfaktayım. Allah izin verirse yapacağız inşallah. Sabahleyin hayvanlarıma baktım. Serenin içine gittim. Oralardan maydanoz aldım. Yumurta topladım. Benim su böreğim oldu. Yorumları yazın bakalım. Güzel güzel. Görüşürüz. Pişsin, pişince de göstereceğim. Sağ olun. Böreğimiz pişiyor. Böreğimi aktarıyorum. Aktardım şimdi. Ay anam. Bir kişiyle oluyor bak. Maşallah maşallah. Oldu be. Maşallah maşallah. Böreğim pişti. Aktardım. Böyle döne döne bunun üstünde pişiriyorum. Bunun üstünde pişiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Mesajlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.